Evet, YouTube'da kaldığımız yerden devam ediyoruz yeni bir bölümle Cities Skylines serimize. Ee, Twitch'te canlı yayındayız. Biraz rahatsızım arkadaşlar. Bu e, piyasada dolaşan bir grip var. Yani grip salgını gibi bir şey var. Tam grip de değil aslında. E, o nedenle biraz sesim boğuk gelebilir, çatallı gelebilir. Ara ara e, mikrofonu kapatıp öksürmeye çalışacağım ama ara <laughs> ara ara gıcık tutarsa da e, mazur görün. Gerçekten çok beter bir şey. Yani on gündür düzelemedim. Antibiyotik, ilaç vesaire. Yani ot, çöp ne bulursak içtik. Ama bir türlü düzelemedik. Ee, o sebeple dediğim gibi yani hasta olmamaya çok dikkat edin. Ben on gündür acayip çile çekiyorum yani. Neredeyse her akşam gelip yatıyorum. Ee, o yüzden çok fazla yayın da yapamadık. Yayınlara da ara verdik. Ee, bir de ricam şu, ee, kanalın istatistiklerinde, YouTube kanalının istatistiklerinde görüyorum. Bizi izleyen, videolarımızı izleyen kişilerin yüzde sekseni, e, bizi takip etmeyen izleyiciler. YouTube'dan abone olursanız, takip ederseniz çok sevinirim. Yavaştan oyunumuza geçelim. Bu bölümde, e, şurada bir Bayrampaşa ilçemiz vardı. Yapmaya çalıştığımız. Bunun ismi niye silinmiş? Bayrampaşa. Evet, Bayrampaşa ilçesini yapacağız. Devam ediyoruz kaldığımız yerden serimize. E, videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınız varsa yorumlarınıza da açığım. Şurayı şöyle yap, burayı böyle yap. İşte aman öyle yapma, bak burada trafiğin sebebi şu falan diye. Burada gerçekten ölümcül bir trafik varmış bu arada. Ee, birkaç tane de mod indirdim. Onlardan da bahsedeyim. Bir e, Forest Brush modu var. Bu ağaçları tek tek koymaktansa direkt boyayarak koyma e, modunu indirdim. Daha sonra Move It modunu indirdim. Şu e, metrobüs yolu için, yapımı için bize çok lazım olacak bu Move It modu. E, onun haricinde bir böyle bir görsel bir tema indirdim. Yani biraz daha realistik bir görüntü sağladığını düşünüyorum. Çünkü oyunun kendi e, vanilya hali çok sade. Yani çok böyle bir pastel görüntü veriyor. Bu birazcık daha böyle realistik bir görüntü gibi. E, o nedenle bunu tercih ettim. Öyle bir de Trafik Manager modunu indirdim. E, bu benim için hayati öneme sahip bir mod. O yüzden de e, Bu modu da kullanacağız. Evet, burada saçma sapanlık devam ediyor. Hatta şuraya bir trafik menajer moduyla el atsak mı? Ee, mesela şurada şurayı seçebiliyor muyuz? Evet. Buraları Y geçişlerine kapatıyorum. Y geçiş falan yok. Şurayı kapattık, burayı kapattık. Tamam. Pardon. Yani şurada duraksamalarının sebebi ne onu hala çözebilmiş değilim. Şurada bir ee, şey vardı. O hangisiydi ya? Bunu da kullanmayalı bayağı oldu. Yok, bu değil. Ha, bu muydu? Şu. Şunları bir açalım burada. Bir bakalım, gözlemleyelim nasıl bir şey olacak. Şöyle açtırıyoruz arkadaşları birbirine. Ya burada bu durmanın nedeni nedir onu çözemedim. Yani neye duruyorsunuz burada bu kadar? Speed limiti geç. Bu değildir. Şundan kaynaklı bir şey herhalde. Yaya geçitlerini de kapattık. Yok, bundan da dolayı da değil. Burada düz, buradan sol sağ. Bir saniye, burayı şöyle yapalım. Burayı şöyle yapalım. Çift şerit verelim buraya. Çift gidiş, çift geliş. Şuraya kadar çift şerit olsun bu yol. Şimdi öncelikle şuradaki bir trafik ışıklarını bir kaldıralım. Işık istemiyoruz. Ya karşıyız. He, burada stop atmışız. O yüzdenmiş olayı. Şimdi buradan şuradan şu kavşak moduna bir daha gelelim. Bunu bir kapatalım şimdi. Tam bir karmaşa kaos oldu.
Tamam, burada geçişler kapalı. Burada Y geçişleri kapalı. Okey. Şurayı biraz izleyelim de. Şimdi buradan iki şeridi birden diyelim ki hem sola dönebilirsin. Sen düz de gidebilirsin. Sen sol sağ düz de yapabilirsin. Her şeyi yapabilirsin. Sadece buradan... Oo, bir saniye, bu ne yaptı? Tır ne yapıyorsun ya? Heh. Evet, hadi babacığım. Şimdi burada sağ şeride bir ayar çekelim. Burada sağ şeritteki arkadaşlar düz gitmek yok. Sadece sağa dönmek var burada. Bunlar ne yapıyorlar? Kafayı yedi. Şuradan düz git kaldır. Ya sol ya sağ. Şuradan da kaldır. Düz zaten nereye gideceksin? Burası da karıştı. Buradan tek çıkış bura mı? Yo. Evet. Tek çıkış orası olduğu için müthiş bir yoğunluk oldu. Herkes buradan otobana bağlanmaya çalışıyor. O yüzden şuradan, e, buralardan bir yerden bir çıkış daha vermemiz lazım. Mesela şurası gibi. Ama burası çok yol az olur. Şuradan versek. Yani direkt buradan çıksanız. Çünkü buradan gelip üh, trafiğe bak. Trafik neyin trafiği? Buraya girmeyi bekleyenlerin trafiği. Evet. Bayağı içine ettik olayın. Burada müthiş bir trafik oluştu. Bu millet buradan geliyor. Buradan dönüp oraya girmeye çalışıyor. Evet. O nedenle de müthiş bir kaos. Burada bir suyu unutmuşuz. Ufak bir suyumuzu çekelim oraya. Yani şuraya bir çözüm bulamadık. Enteresan gerçekten. Aa, bir saniye. Ben, bir saniye.
Neden olmuyorsun? Sadece bir tanesini mi yapıyorsun? He, bu şekildeymiş. Evet, bunu kullanıyoruz. Şuradaki yol şuraya girdi gibi oldu ama birazcık daha realistik bir çözüm olacak diye tahmin ediyorum burası. Burada tek şeride inmeyin abi. Burayı da çift şerit. Ak. Ak devam et. Bölünmüş yol. Burayı biraz akıtmamız lazım çünkü çok ciddi manada sıkıntı oldu burası bize. Muhit neredeydi? Tamam mıyız? Buradan da gel buraya. Şöyle bakarsak bu tarafa dönüş yok abi. Düz. Düz devam. Sanki biraz açılmaya başlayacak gibi. Genellikle buraya ulaşmaya çalışanların trafiği. Yani sanayi değil de. Hatta bir saniye şöyle yapalım. Bir girişte şuraya verelim bence. Tamam. Sen buraya yeniden yapıl. Orası boş kalsın. Çünkü herkes buradan girmeye çalışıyor. Buradan sağa sola dağılmaya çalışıyor. Yani belki burayı kullanan olur. Burayı fazla tıkanmazsa şurası, yani araçlar çıkmak için burayı kullanır. Burayı kullanmazsa şurası biraz hızlı akar. Burası da hızlı akar dolayısıyla. Mantığında bir düşünce. Şimdi şurayı kaldır. Buna gerek kalmadı. Evet, burası ileride zamanla açılacak diye umuyoruz, tahmin ediyoruz. <clears throat> Tahminlerimiz o yönde. Şimdi ben burada yeni kapı miting alanına şöyle bir şey yaptım.
Arkadaşlar burayı miting alanı gibi düşünün. Hani insanlar burada toplanıyor ediyor gibi. Şurası da konuşmacı alanı gibi düşünebilirsiniz. Tabii bu bunu yol yolun yanına yapmak zorundayız. Hani bu aradaki yolla alaka demeyin. Bunu yolun yanına yapmak zorundayız. O nedenle bu aradan bir yol geçiyor. Ee, yalnız şuraya şöyle bir şey yapacağım. Arkaya hatta düz çıksın ya. Düz nereye çıkabiliyorsun? Şu şekil çıkabiliyorsun. Burası iyi midir? İyidir. Benim bir tane, evet şu abone olduğum bir mod var diyecektim. Evet, otopark modu. Bu otoparkları şöyle biraz atalım. Çok büyük bu ya. Bunu nasıl küçültüyoruz buradan? Şimdi bana bundan ver, bundan ver, bundan ver diyoruz. Bu modun en güzel yanı bu. Bundan ver. İşte bir de bundan ver diyorsun. Mesela oraya karışık seçtiğiniz şeylerden atıyor. Ee, size'ı büyütsek. Ha, oraya da attı. Evet, daha büyük alanları boyamak için ideal mesela. Ama bu tarz yerlerde mesela böyle ufak ufak çok detay girmiyor. Şimdi ben burayı niye yaptım? Şunun için yaptım. Bu yola, bu yola ambulans, çöp kamyonu hariç, tamam mı? Yani acil ihtiyaçlar hariç girmek yasak. Buraya da aynı şekilde. Buraya da aynı şekilde. Bu yola sadece çöp kamyonu, ambulans, işte itfaiye vesaire falan girebilir. Burayı da komple bu trafiğe kapatıyoruz. Daha sonra burada da park yapmayı yasaklıyoruz ki insanlar bu yolda park etmesinler. Burada da park yasak. Otoparklara park edin.
O sebeple burayı yapmış bulunuyoruz. Evet. Bak şimdi trafik kesilince daha realistik bir havayı yakaladık diye tahmin ediyorum. Ee, evet. Yavaştan sanayi isteğimiz var. Ayrıca alışveriş yeri ve konut isteğimiz de var. Nüfusumuz otuz üç otuz üç artmaya devam ediyor. Artsın bakalım biraz. Buraya bir, gerçi şuradan bir yerden Marmaray'ı sokarız. Şurayı bir deneyelim bunu. Evet, buradaki çöplük bu parkın ucunu mahvetmiş durumda. Sizde durum ne? İyi, daha yüzde otuz üç doluluğa ulaşmışız. Burada neyin trafiği var? Ya bu oyunun böyle aptal saptal şeyi var işte bak. Yol bomboş girmiyor. Ya girsene kardeşim. Ondan sonra arkası buraya kadar trafik oluyor bak. Oo nereye gitmiş? Ta Mecidiyeköy'den başlıyor buranın trafiği. Ya girsene işte, yol boş. Gir baba buraya. Sen gir baba buraya. Sen de buraya. Sen de buradan devam et işte. Yani neyin muhabbetini yapıyorsunuz? Burada bizim bilmediğimiz bir şey mi var? Yol ver mol ver falan mı var? Yok. Ak baba. Ak. Bak bomboş yola akmıyorlar ya. Evet. Burayı biraz rahatlatıyoruz gibi. Yani sadece gibi. Bir tane kavşakta şu şey döner de buraya atmam lazım. Bunu nereden atalım? Tam şu ortayı yakalamıyor. Neyse. Bura böyle kalsın. Burası trafiğinde boğulsun. Şurayı bayağı seyrettik ama. Millet buradan çıkıyor. Evet. Trafiğe çok fazla takılmadan yavaştan büyümeye devam edelim. En dış halkayı şöyle e, ofislerle donatmayı düşünüyorum. Çünkü bunlar bizim iş, fabrika ihtiyacımıza yönelik olacak.
Burada ne var? Buraya giriş trafiği var. Bunlar buradan girse daha iyi olur. Burayı kapattık, geçmiş olsun. Devam et, ileriden buradan gir. Fatih'e girişi kapattık. <clears throat> Devam et, devam et, devam et. Boş yere burayı tıkama. Evet, burada tek şeride düştük. Yo, iki şerit var. Sola dönüş vesaire. Buradan da buraya U yapıyorlar. Neyse, zamanla bakarız oralara. Oralar açılır. Burası iyice şişti. Bok oldu burası. Burayı açtık. Bu sefer burası şişti. Şunu çift şerit tek yöne çıkarsak ne olur? Bir tek şu ikisi oluyor. Hmm. Neyse, açılır zamanla. <clears throat> Şu kısma da biraz alışveriş yerleri koyalım. Şu kareye. Biraz da küçüğünden koyalım. Küçük esnafımız da kazansın. Sonra bu bölgeye evlerimizi koyalım. Yalnız Bayrampaşa ile ilgili bir polisi vereceğiz. Burada Bayrampaşa'da diyeceğiz ki yüksek bina yasak. Aynı şu Bakırköy'de yaptığımız gibi bir görüntü oluşturmamız lazım orada da. Şurayı biraz daha şöyle Move It moduyla açalım. Şurayı biraz daha ovalleştirelim de trafiğin biraz hızı artsın. Şimdi oradaki trafiğe çözüm olarak müthiş bir çözüm yolu getireceğim arkadaşlar. Hadi bakayım. Bakırköy'e artık buradan da giriş var. Hatta, hatta bak şimdi. Buradan da sahil yoluna bağlanabilirsin. Buradan transit devam et. Ee, sahil yolunda trafiğe takılmadan istediğin yere kadar git.
Evet. Bayrampaşa'da elektrik yok. Niye yok? Bağlantı yok. Şu aradaki bağlantıyı şuradan bir yerden kuralım. Tam şuradan şöyle geçirsek metrobüs yoluna çarptık. Ay Allah. Şuradan bir yerden yakaladık. Hemen Bayrampaşa'ya birer tane ilkokul. Şöyle. Şu karşı köşesine de bir lise inşa edelim. Hemen buraya bir polis karakolu. Bayrampaşa Emniyet. Tam buraya. Bir tane de itfaiye hemen yanına koyalım. Park bahçe açısından da şöyle ee, evet, büyük oyun alanı. Şurası iyi gibi. Tam buraya inşa edelim. Bayrampaşa'nın da yavaş yavaş temellerini atmış olduk böylelikle. Ya şu saçmalığa bakar mısın ya? Buradan yol bomboş bak. Aka gelen yok, girmiyorlar abi ya. Deli edecekler. Şuraya bak. Trafik tam Mecidiyeköy'e kadar gitti ya. Bu nasıl bir iş ya? Şu kesin stop tabelası. Ya bunu kaldırabiliyor muyuz ya? Bunu akıtmanın yolu nedir arkadaşlar? Fryzy iyi yayınlar başkanım demiş. Hoş geldin. Fryzy ne yapıyorsun? İyisin. Bu ne lan? Hacım sen dur, sen geç. Sen yol ver. Heh. Hadi biraz ak, biraz ak. Mod yüklemişsin. Yardım edebileceğim bir şey var modda. Ayarları, hangi ayarlara? Normal şey mi? Bizim şu ayarlar mı? Oyunun. Evet. Girdim. Game language. Evet. Türkçe. Tamam. Okey.
He, sen onun için. <laughs> Ben de şey zannettim. Ee, ne derler? Bu ne ya? Almanya. Türkiye yok mu? Full trafik. Aa, Hindistan mı var orada? Ha, Endonezya var. Bak Endonezya'yı seçelim mi? Trafik iyice karışsın. Simülasyon doğruluğu en yüksek. Oğlum bu yüksek halin mi ya? Ayvayı yemişiz. Tamam. Şimdi burada Türkçe mi oldu? Allah'tan Türkçe oldu. Taşıt kısıtlama. Tamam canım, yok modu biliyorum. Mesela bak şurada şu yaptıkları salak hareket var ya, bak yol bomboş. Bu salak hareketi merak ediyorum. Burada yaya geçidi falan da kapalı. Tam yol ver. Şu yol ver işareti. Tam yol ver. Hiç yol vermiyor ki ama tövbe estağfurullah. Dümdüz gidiyor. Şurada hiçbir şey yapmasak. Ne oldu ya? Stoplama lan. Dur işareti. Yüksek öncelikli. Döner kavşak. Yok ya, ikiliden dolayı değil. Bu tek şerit daha hızlı akması lazım da akmıyor. Namussuzlar. Oha lan, otoban durdu bildin. Neyse dursunlar. Çık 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 heh. Baksana baba, trafikten nereye gitti ya? Ya sizin Allah cezanızı vermesin ya. Bu ne lan? Yok, bununla da alakalı değil. Tamam kaldır kaldır. Sen bir yol ver. Oğlum neye duruyorsun? Durma ya. Git hadi her tarafa git hadi. Dur bakayım bir saniye. Benim orayla ilgili başka bir fikrim var. Şurayı iki şeride indirsek de desek ki arkadaşlar siz buraya devam edin. Siz de buradan devam edin. Siz de buraya işte aklanak.
Oğlum siz neye duruyorsunuz ya? Ya bu oyunun bu saçmalıkları beni benden alıyor. Bak duruyor. Ya ne yaya geçti abi? Otoban yapıyoruz. Otobanda yaya geçidim olur. Gözünü seveyim ya. Kesin buralarda da vardır ha. Bak. Amin amin. Şuraya bak. İçine sıçtık trafiğin. Tam İstanbul oldu. Bak şurada kaosa bak. Bak bak. Siz ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz ya? Alo. Pick up. Siktir git. Bak. Bunlar kesin getiriciler bak. Bak. Bak bak. Hareketlere bak bak. Neyse bakmıyorum. Yok sayıyorum burayı. Burada balonumuz var. Şirpi balonu. İstanbul turu yaptırıyor. Evet, Bayrampaşa ne alemde? Yükseliyor binalar, güzel. Sanayi ihtiyacımız da düştü. Güzel oldu. Evet, YouTube'da bu bölümün sonuna gelelim. Ee, arkadaşlar YouTube'da e, izleyen arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıda Twitch linki var açıklamada. Oradan da e, yayınlara gelebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.